Videoya başlamadan önce ilerleyen zamanlarda yayınlayacağımız videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler. Kozmetik sektöründe hayvanlar üzerinde yapılan deneylere tepki ve dikkat çekmek amacıyla çekilen Save Ralph filmi sosyal medyada gündemdeki yerini aldı. Milyonlarca kişinin paylaşımıyla kısa zamanda büyük ilgi gören filmin seslendirme kadrosunda birbirinden ünlü isimler yer alırken, yapımda ön plana çıkan kozmetik sektöründe hayvanlar üzerinde deney yapan markalar sosyal medya paylaşımlarıyla büyük tepki görüyor. Öte yandan Save Ralph ne demek, konusu nedir soruları bu noktada yanıt aramaya başladı. Filmin konusu nedir? Ralph isimli tavşanın gündelik yaşamını gözler önüne seren kısa film, aslında ilk başta insan figürüyle donanmış olan tavşanın ev yaşamıyla başlıyor. Ancak daha sonra işine giden tavşan, acımasız dünyada denek olarak çalıştığı laboratuvara götürülüyor. Kulağı ve gözünde sorunlar yaşayan tavşan Ralph'in acı hikayesinde de ironilerle dolu bir bakış atılmış olunuyor. Film, güzellik için hayvanların acı çekmemesi ve ölmemeleri için önemli bir söz söyleyerek sona eriyor.